Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Kanka.
Yanımda Furkan var. Furkan.
<laughs> Efendim?
Furkan cevap vermiyor. Tamam neyse. Furkan bana item at. Tamam at kanka, item at. Bir şey at, bronz at. Yol yapayım at.
Efendim?
Furkan. Trollerim bak, bir şey at. Tamam sen.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor mu? Al kanka.
Geliyor.
Sesim geliyor mu?
Geliyor. Ama itemleri adam alıyor.
Tamam kanka. Gel yerime geç. Gel yerime
Tamam. Sen çık.
geç hemen gel. Gel yerime.
Geçtim.
Kanka ben şu
Ben yerindeyim.
Kanka ben şu tekstür peki koyacağım. Kanka e, bana benim üstüme
Ne dedin kanka?
hep bronz at, tamam mı kanka? Yol yapacağım hemen.
Al. Adam alıyor. Adam alıyor.
Tamam atma o zaman, atma.
Al bak attım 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 bak. Blok da attım. Bak atıyorum üstüne atıyorum.
Tamam.
Bak bronzları al, yere attım.
Kanka ben direkt
Tamam sen yol yap.
niye kırayım ama ben buraya
Kanka ee, kodumunu sen yol yap kanka. Arkadaşlar bu arada birinci bölüm bu Rush'ın. Ee, o yüzden tamam atıyorum atıyorum attım attım attım.
kanka bronz at mı? Bronz at kanka. Tamam kanka.
Bari inşallah o da baskını baskını yemeyiz ha. Yemek. Yemek istiyorum.
Çok kötü yol yaptım ha, dikkat et gelin.
Abi adam var burada.
Kanka benim kanalımın ismini de söylersen sevinirim.
Arkadaşın kanalının adı Atomik Oyuncu.
Oyuncu değil kanka, bak aşağı yazdım.
Ben chat'i kapattığım için abi. Atomik. Atomik neydi? Atomatik, atomatik neydi? Atomik çocuk değil mi?
Yazdım aşağı kanka.
Abi ben chat'i kapattım. Söyle abi ya, ne yaz alta yazması ya.
Evet, atomik oyun kanka, atomik oyun.
Tamam. Atomik oyun.
Kanka gel bak, burada adamlar var. Geldin mi?
Kanka ben ben bekliyorum bekliyorum.
Tamam.
Gelişmek istiyorum ben.
Oğlum öldük, adam bize geliyor ama abi. Kanka ben hemen gidiyorum, yardırıyorum. Geleni geçeni bitirdim.
Sen yolu bitirdin mi?
Yolu bitirdim kanka.
Benim Aa, ağaca düştüm lan.
Gel kanka, sana demir atacağım.
Adam geliyor kanka hemen.
Demir atacağım kanka, gel.
Söyleyeyim.
Gel. Gel kanka. Al şunları al. Bana iki tane altın lazım.
Kanka, aa bir tane var bende.
Bekle kanka. Sen bana bir tane ok yap onunla.
Kanka. Yaptım. Al kanka. Al atıyorum, attım bak.
Bekle kanka.
Attım üstüne.
Kanka ben şu yolu şöyle biraz büyüteyim.
Kanka dur. Yardır kanka.
Hemen dalma be. Şöyle düşmemem için.
Adamlardan intikamımı alacağım. Kanka T N T.
Alacasın da ölmeyesin. Dalma da. Arkanda adamlar var. Ay akıllı.
Kanka T N T'm var lan. Kanka çakmağım da varsa.
Çak.
Çakmak lazım bana.
Bana bir tane altın lazım.
Adam öldürdü beni ya. Oğlum yardım etmiyorum, bir şey yapmıyorsun ya. Yürü oğlum, yürü yürü.
Abi bir tane altına ihtiyacım var ya. Adama gidiyor. Yazsana bir altın please. Dur bir dakika, iki dakika bekle. Tamam geldim. Video bastım. Huh. Bu çocuk vallahi salak. İtemler buna geliyor, buna. Çık.
Bana geliyor.
Al kanka, sana bronz bronz atayım mı? Al. Tamam kanka, ben istediğimi aldım. Yay yaptım ben.
Gold geldi kanka sana.
Ben yay yaptım. Sen kaleyi yapsana. Ben bizim adamla yardırıyorum.
Bir iron lazım kanka bana.
Ben bizim adamla yardırıyorum.
Kanka bir iron var mı? Bir iron var mı? Oğlum bir iron var mı diyorum, bizim adam yardırıyor mu?
Yok. Düşmedi. Düşsene. Lan ne biçim ok atıyorum ben?
Kazmayla vuracağım kafalarını.
Bekle kanka.
Kanka dalıyorum. Kafalarını gözlerini dağıtıyorum.
Öldüm kanka, dal dal sen.
Aldım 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 aldım. Al onu be, al onu be. Öldürdü beni de adam. Ya salak adam ya. Dalsa o adama. Bir dakika ben oraya yardırıyorum kanka, sarılar bitti. Mavili geldi oraya bir tane.
Oha hack kanka. Makro basıyor. Makro basıyor. Kanka harbiden makro basmış. Fena vuruyor ama.
Oha oha oha. Harbiden ama harbiden bir şey var onda. Direkt öldüm çünkü.
Makro basmış kanka. Kanka ona dalıyorum, atacağım aşağı.
Kanka ben bir tane kılıç yaptım.
Kanka ya al işte ya.
Geliyorum oraya. Geliyorum oraya. Geliyorum oraya. Aldınız mı oradaki itemleri? Tamam.
Kanka ben bizim base'e gidiyorum kanka.
Tamam sen git.
Bayağı item aldım ben. İtemleri tutamıyordum. Gidiyorum base'e.
Tamam.
Kanka gel base'de atarım sana gel. Yürü.
Şeyin var mı? Ee, ne denir? Eh. Aa yay. Yayım var bir tane. Kanka bir dakika vlog yapmam gerek. İnşallah beni öldürmezler gelene kadar. Çünkü üstümde bir tane yay var. Geliyorum. Koru beni. Geldim. Abi item kaynıyor bura.
Kanka golden ben attım. Golden var mı kanka?
Var bir tane ama o da bana.
Cimri. Tatlı sonra.
Kanka bir tane chest yapıp içine koysana. Bir dakika ben yapayım.
Sen yap kanka. Sen yap at.
Adam mı geldi?
Ben gold smoke vurayım. Gold lazım ya. Acayip gold lazım ya. Adamlar bize yol yapıyor. Kanka bir tane gold'um oldu tamamdır. Şuradan bir tane yay aç. Aslında
Bana yemek lazım, yemek.
kılıcı, kılıcı, kılıcı at. Şuradan bir tane alalım ben de. iki, üç.
Kanka.
Ben Golden Apple da yaptım. Tamam.
Benim yok. Kaç tane yaptın?
Benim dört tane Golden Apple var.
Kanka bir tane daha chest yapar mısın?
Yapayım bekle. Kanka koy içine.
Hadi aldın mı? Hadi lan alayım. Ya bir gold ya. Adam. Al kanka bak çakmak attım.
Bana gelmedi. Mavilere dalalım mı? Beyler bu arada sıkılmıyoruz inşallah. Konuşmuyoruz pek sizle, muhabbet etmiyoruz ama kusurumuza bakmayın. Lütfen. Bir arkadaş daha olacaktı. Onun işi çıktı. O yüzden o gelemedi.
Adamlar bize yol yapıyor gibi gördüm ha.
Adam adam ok, ok atıyor.
Dur kanka. Gelmiyorlar dur. Yürü yardıralım kanka, ben gidiyorum.
Ben de yardırdım mavilere.
İster misin?
Bak biz burada üç kişiyiz.